Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zemin farımla keskin bakışlar. Sıkıntı yok emmi, sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa da yandı döner tekerler, Tofaşçı kızlar bayağı şekerler. Devirsiz atma vitesleri derler, Tofaş bu deva oldu her derde. Sadece cam değil hayatımız film, Edelerimizin hepsi bu başrolde. Formula 1
Anneni gel de klozetten al.
Siz şimdi dördünüz oradasınız. Geçerim annenizin yanına da motelde dördünü üst üste koyarım da. Siz de izleysiniz da.
Kızlardan ne istiyorsun orası çocuğu? Yaz abi.
İkinizin da.
Yaz abi.
He.
Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Dur kafamı sokayım bari.
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh!
Tam bozuğu silersin değil mi?
Silerim silerim, ayıp ediyorsun.
Tamam.
What the
<laughs>
Siktir.
Hadi canım.
Siktir.
What the fuck amına koyayım.
Büyücü. Kaçın kaçın.
Ne? Anasını sikeyim büyücü.
Çok korkuyorum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Neredesin?
Bir şey yok, meş TP attı.
Ne?
Meş TP dedi, bir şey yok.
Hello. Oy, gri muydu sen?
Nasıl unuttuk ama senin? Nasıl? Seksi miyim? Etkilendin mi? Doğru söyle. Şöyle bak.
Etkilendim.
Ben senden hep etkileniyorum.
Şadara kurmuşsun bu şeref.
<laughs>
Bak in bakayım. <clears throat> İn bakayım. Oha be. Bak da gör.
Biz karar verdik. Çatı gang yazdıracağız duvarlara. Hayatımın fikri.
Bu ne? Beço mu?
İnsan sevdiğine özenirmiş.
Ha, o yüzden Beço bu yüzden maymuna benziyor.
Amına kodum.
Ha siktir.
Her şey.
Gel gel delikanlı. Tanıştın mı sen Burak'la?
Yok.
Burak Gençoğlu.
Ha?
He.
Ne?
Kim?
Hı?
Burak ben.
Ne?
Biz anlamadık yine.
Yani anlamaya değer bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Metin 2'de hile diye o siteye atardık. Hiç o şeyler olmazdı. Ben gidiyorum, utandım orospu çocuğu.
Kalk artık.
Oh. Oh be vallahi böyle olması. Ben bir tur daha süreyim şunu.
Hayır.
Dur ya, estetiğimizi elde ediyoruz. Zıbap.
Ya sen manyak mısın?
Ağzım çok fena.
Aşkım!
Çok güzel bir giriş oldu.
Bırak beni.
Hayatım benim. İyi, sizi sormalı.
İyi valla. Salak salak hareketler olduğunu gördük. Bir gelelim bakalım dedik.
Salak salak hareketler mi var burada?
Vallahi bir salak salak hareketler yapıyorlarmış burada.
Salak salak hareketler yapıyorsun. Sikmeyeyim ben ha.
Salak salak hareketler mi var burada? He?
Valla salak salak hareketler yapıyorsunuz. Sikmeyin belanızı.
Ha? Sikmeyeyim ben anızı ha?
Şş, gel de seni arkada sikivereyim ha.
Isırırım bak.
Tövbe tövbe. Bir o kaldı zaten. Mini...
Götlerini Aşkım.
Hadi yat. Herkes sessiz olsun şu evde.
Niye yanımdasın ya? Allah aşkına ben niye kardeşimin sevgilisinin abisiyle aynı yatakta yatıyorum?
Bir sus lan artık.
Ya ne yapıyorsun?
Ne oluyor şu an? İçeriden oluyor.
Ben bayılmıyorum seninle aynı yatakta yatmaya. Ev kalabalık işte. Yat zıbar.
Alper'e bak.
Zıbar mı?
Evet zıbar.
Zıbarayım mı?
Zıbar.
Öleyim mi yani? Onu mu istiyorsun?
Ölme.
Neden?
Ne olur öl.
Şerefsiz.
Ne olur öl.
Kalk lan yatağımdan.
Aa.
Defol git lan.
Kardeşim de lan.
<clears throat> Ben gidiyorum. Eşofman giyeceğim beço.
Ay yemiş. Ağlar.
Haşurtma.
Ha şortman onun doğrusu. Komik bir şey mi söyledim? Orospu çocukları.
Ha şuradan.
Yürüyorlar benim düştüğüm hale bak. Orospu çocukları.
Ya hayır.
Ananı sikeyim.
Attı kendini.
Gel lan buraya.
Ay. Araya kaçtı piç.
<laughs> Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.